Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizleri alıp uzak doğuya götürüyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bugün uzak doğu kültüründen mochi tatlısı yapıyoruz. İçine de çilek koyacağız. Tatlı mı tatlı çilekli mochiler elde edeceğiz. Hadi o zaman hemen yapım aşamasına geçelim. 1 su bardağından 2 parmak eksik sütümü ekliyorum. 3/4 su bardaklık pirinç unumu ekliyorum. 3 yemek kaşığı nişasta ve 3 yemek kaşığı da toz şekerimi ekliyorum. 1-2 damla da gıda boyası ekliyorum arkadaşlar ve karıştırıyorum. Gıda boyanız yoksa çilek reçeli de kullanabilirsiniz. Ve şimdi bunları böyle kaynayana kadar karıştıracağız. Böyle bir kıvam almasını istiyoruz. Yani koyulaşmasını, katılaşmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Muhallebi kıvamından daha sert olacak arkadaşlar. Çünkü bu bir hamur olacak. Şimdi bu kıvam da değil, birazcık daha pişiriyoruz. Yavaş yavaş böyle katılaşmaya başlıyor. Şimdi hemen anlayacaksınız. İşte istediğimiz kıvam bu arkadaşlar. Bu olduktan sonra bunu ocaktan alıyoruz ve elimizle hafifçe yoğuracağız. Ben tezgahıma nişasta serptim. Ellerime de nişasta serptim. Ve gördüğünüz gibi böyle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu böyle beze haline getirdim ve birkaç parçaya böleceğim. Yuvarlaklarımı küçük eşit bezeler yapacağım. Küçük yuvarlak bezeler yaptım. Küçük bir cam kase çıkardım. Üstüne streç serdim. Şimdi nişasta buladığım tezgahıma hamurumu açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle büyükçe açın. Sonra bunu o kaseye koyacağız. Altında streç kağıdı var. Hemen kasemize koyuyoruz. Koyduktan sonra ortasına da bir güzel çileğimizi yerleştireceğiz. Çileğimizi yerleştirdikten sonra ise kapatacağız. Kapatıp elimizle güzel bir şekil veriyoruz arkadaşlar. Bunu yapması bu kadar basit. Diğer hamurlarımı da böyle yapıyorum ve ortaya tatlı çilekli moşicikler çıkıyor. Yapımı çok hızlı ve çok kolay. İsterseniz bunun yerine dondurma da koyabilirsiniz içine. Dondurma koyduktan sonra dolaba koyun. Şimdi sunum aşamasına geçelim.
Evet, geldik mochilerimizi deneme aşamasına. Şimdi ben şöyle göstereyim. Mochimin tamamı böyle büyük çilek şeklinde. Ve bu da kestiğim mochi parçası. Şimdi hemen kestiğim mochi parçasını sizlerle birlikte yiyoruz. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Bayağı iyi. Ama bir şey söyleyeyim mi? İçindeki çilek bunu çok güzel yapmış. Bir de bunun dondurmalısını denemek lazım. Çok güzel. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Dango yapmıştım ya. Dango'ya da çok benziyor. Dango tarifimi izlemek istiyorsanız hemen şuraya koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ben bu tarifi çok beğendim. Yemeğe devam edeceğim. Siz de mochi'yi merak ediyorsanız lütfen tarifimi uygulayın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşçakalın.